İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bayram tatilinin ilk 3 gününde toplam 2 bin 138 trafik kazasının meydana geldiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya, kazalarda 27 kişinin hayatını kaybettiğini, 3619 kişinin ise yaralandığını ifade etti. Bakan Yerlikaya tarafından konuyla ilgili olarak yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Bayram sabahlarımız gözyaşı değil, mutlulukla dolsun. Lütfen bayram sevincimizin hüzne dönmemesi için trafik kurallarına uyalım. Yollar bizi kavuşturmak için var, ayırmak için değil. Bayram tatilinin ilk 3 gününde maalesef 27 vatandaşımız hayatını kaybetti, 3619 vatandaşımız ise yaralandı. 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinde emniyet ve jandarma trafik ekiplerimiz denetimlerini sürdürüyor. Bayram tatilinin 3. günü trafik ekiplerimizce 528.654 araç denetlendi, 27.387 araca hız ve radar işlemi, 29.616 araca ise diğer işlemler yapıldı. Denetlemelerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum.